Din Sosyolojisi Deneme. İnsanlık tarihinin hangi dönemine, hangi devrine bakarsak bakalım din kavramıyla karşılaşırız. İnsanoğlu zayıf yaratıldığı için her zaman kendisini koruyacak, ihtiyaçlarını karşılayacak yüce bir varlığa, yani Allah'a inanmıştır. Din kimindir? Bu soruya geçmeden önce dinin sahibinin kimler olmadığına bakalım. Din, hahamların, papazların, rahiplerin veya imamların değildir. Din bir kişinin ya da bir kurumun değil, yalnızca Allah'ındır. Diyanet Meali. Fatiha 1, 2, 2, 4. Hamd, alemlerin Rabbi, Rahman, Rahim ve hesap gününün sahibi olan Allah'a mahsustur. İlk insan ve ilk peygamber olan Hz. Adem'den son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve kadar Allah tarafından insanlara Allah'ın emir ve yasaklarını açıklamak ve öğretmek için peygamberler gönderilmiştir. Allah tarafından gönderilen peygamberlerin bazılarına Allah'ın emir ve yasaklarını bildiren kitaplar indirilmiştir. Allah'ın gönderdiği kitaplar. Tevrat, Hz. Musa'ya indirilmiştir. Ancak bugün 3 Tevrat vardır. Zebur, Hz. Davut'a indirilmiştir. İncil, Hz. İsa'ya indirilmiştir. Ancak bugün Luka, Matta, Yuhanna ve Markos isimli şahısların yazdığı 4 İncil vardır. Kur'an-ı Kerim, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem indirilmiştir. Ondan bize kadar hiçbir kimsenin itiraz edemeyeceği, şüpheye düşmeyeceği bir kesinlikle ulaştırılmıştır. Allah tarafından geldiği gibi muhafaza edilmiş olan tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Allah 4 büyük kitabın dışında 4 peygambere de küçük kitaplar, suhuf göndermiştir. Hz. Adem'e 10 sayfa, Hz. Şit'e 50 sayfa, Hz. İdris'e 30 sayfa, Hz. İbrahim'e 10 sayfa. Allah'ın emir ve yasaklarını bildiren kitaplardan Tevrat'ı Yahudiler, İncil'i Hristiyanlar bir şekilde değiştirmiş, Allah'ın kelamına insan sözü karışmıştır. Son peygamber Hazreti Muhammed'e indirilen Kur'an-ı Kerim'i ise Allah bizzat kendisinin koruyacağını beyan etmiştir. Hicr 15-19. Kesin olarak bilesiniz ki bu zikri, Kur'an'ı kuşkusuz biz indirdik ve onu mutlaka koruyan da yine biziz. Hz. Adem'den son peygamber Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar bildirilen temel hakikat tek bir Allah'ın varlığıdır. O maddi ve manevi bütün varlıkların yaratıcısıdır. Bu inanç İslam dininde imanın ve İslam'ın şartları olarak bildirilmiştir. İmanın şartları: Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, ahiret gününe inanmak, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. İslam'ın şartları: Kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek. Kur'an-ı Kerim 15 asırdır tek bir harfi dahi değişmeden günümüze kadar gelmiş ve bundan sonra da Allah'ın koruması altında kalacaktır. Müslümanların büyük bir kısmı Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş, yani hafız olmuştur. Dünyada 600 sayfalık bir kitabı harfi harfine ezberleyen başka bir topluluk yoktur. İnsanın dünya ve ahiret mutluluğu kendi sorumluluğundadır. Bu nedenle izinden gittiğimiz insanları iyi tanımalı, bizi yanlış yola sürüklemelerine izin vermemeliyiz. Günümüzde bilgiye ulaşmak çok kolaydır. Ancak insanı sonsuz mutluluğa götürecek doğru bilgi İslam dinindedir. Eğer insanlar kendi fikir ve görüşlerini din gibi yaşarlarsa, dünyada yaşayan insan sayısı kadar din oluşur. Halbuki Allah katında tek hak din vardır. O da İslam'dır. Önceki dinlerin asılları bozulduğu için Allah son hak din olarak İslam'ı kabul etmiştir. Not, tıpkı Microsoft'un eski sürümlerine Windows 95, 98, Vista artık destek vermemesi gibi Allah da kendi dininin eski sürümlerini artık desteklememektedir. Teşbihte hata olmaz. Bir insan düşünelim, tek bir Allah'ın varlığına inanmaz, Allah'a ortak koşar veya Allah'ın sıfatlarını insana, insanın sıfatlarını Allah'a verirse bu kişi şirk koşmuş olur. Böyle bir kimse Allah'ın varlığını inkar ettiği için hesap gününde pişmanlık duysa da fayda görmez. İslamiyet zor bir din değildir. 6 iman şartı ve 5 İslam şartını yerine getiren kişi Allah'ın izniyle cenneti kazanabilir. Kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Anlamı: ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed onun kulu ve elçisidir. Kalpten inanarak bu sözü söyleyen kişi Müslüman olur. Bir insan doğru bir şekilde Allah'a inanmışsa, büyük günahları olsa dahi sonunda affa veya cezadan sonra cennete kavuşur. Allah'ın varlığı inkar edilemez bir gerçektir. Ancak bazı insanlar sorumluluk altına girmemek için bu gerçeği reddeder. Fakat bu vicdanlarını geçici olarak rahatlatmaktan başka bir işe yaramaz. Müslüman hangi ırktan veya milletten olursa olsun Hz. Adem'den Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar gelmiş bütün peygamberlere ve onlara indirilen kitaplara inanır. Dünyada görülen zulümler, açlık ve sefalet, insanların ve yöneticilerin Allah yokmuş gibi davranmalarından kaynaklanmaktadır. İnsanlar gerçekten Allah'a inansalardı, hiçbir canlıya haksızlık yapmazlardı. Kaynakça Bok Diyanet.gov.tr W. Kur'an Cente 3 Hazenat.net Dot Huzur sayfası. Hazırlayan Mustafa Yıldız.